Rıza Amir'i aramıştım.
Yok burada.
Rıza Amir. Hani şu bildiğimiz Rıza Baba.
Mesut defol.
Buralarda görürsen Rıza Baba'yı ona de ki işler boka sarıyor. Ekip dağıldı dağılacak. Durum fena. Senin çocukların başı dertte.
Beni rahat bırak Mesut.
Rahat bırakayım. Rahat. Rahatın mı kaçtı? Ben rahatını mı kaçırdım?
Kaldıramıyorum Mesut. Yoruldum. Yorulmak nedir biliyor musun sen ha?
Senin yorgunluğundan bana ne? Benim işim seninle değil. Seni aramıyorum ben. Bu içi geçmiş adam benim muhatabım değil. Rıza Baba'yı arıyorum, tamam mı? Rıza Baba. Yüreği altı okka çeken o adam lazım bana. Serdar var ya. Serdar az bile yapıyor sana. Ben olacağım o Serdar'ın yerinde var ya. Öyle bir tekme basmıştım ki sana. Kıçının üstüne oturamazdın 6 ay.
Ulan ne diyorsun sen lan ha?
Duydun işte. Rıza Baba'ya aynen anlat. Ona de ki önümüze attılar kaplamanın birini. Serdar bu işlerde daha çaylak. Yarın öbür gün Zeynep'i vuran herif elini kolunu sallaya sallaya gezerse dışarıda bunun suçlusu Serdar olmaz. Rıza Baba olur. Bırak evlatlarını. Kendisi bile bakamaz aynadaki suratına. Aynen bunları söyle Rıza Baba'ya. O eski Rıza Baba'ya ama. Tabii görebilirsen.